Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın günü çokmuş. Günlerden bir gün tilkinin iyilik yapacağı tutmuş ve leyleği evine yemeğe davet etmiş. Davet ederken de misafir umduğunu değil bulduğunu yer demiş. Meğer bu tilki pek cimri birisiymiş. Çıkardığı topu topu bir çorba, o da sulu mu sulu. Hem nasıl getirse beğenirsiniz? Tabakta. Leylek gagasıyla uğraşa dursun, tilki bir solukta içmiş bitirmiş çorbasını. Leylek çok kızmış ama sineye çekmiş. Aradan bir zaman geçtikten sonra bu defa leylek tilkiyi buyur etmiş yemeğe. Hay hay demiş tilki ve eklemiş. Çağrıldığın yere erinme, çağrılmadığın yerde görünme demişler. Ben dostlarıma naz etmeyi sevmem demiş. Tilki yemeğe tam vaktinde gelmiş. Leyleğe türlü övgülerde bulunmuş. Şu güzel, bu güzel. Hele yemeğin kokusu, gel iştahım gel. Gerçi tilkilerin iştahı pek nazlı değilmiş ama bu etin kokusu da başka şeymiş. Kuşbaşıymış galiba. Hele de kıvamında pişmişse olurmuş bir harika. Derken yemek sofraya gelmiş. Gelmiş ama nasıl gelmiş? Kokusunu al, etini arada bul. Dar boğazlı, uzun bir çömleğin içinde, tam da leyleğin gagasına göre. Tilki burnunu burgu yapsa nafile. Etin kokusundan nasiplenmiş sadece. Kısmış kuyruğunu, dönmüş evine. Aç kaldığına mı yansın, yoksa bir kuşa rezil olduğuna mı? Yaptığına çok pişman olmuş ama iş işten çoktan geçmiş. Tilki leylekten güzel bir ders almış. Gökten üç elma düşmüş. Birisi masalı anlatanın başına, birisi dinleyenlerin başına, birisi de tüm misafirperverlerin başına.